Bekle abi bekle. <laughs> Tamam abi çekiyorum.
Sürekli A'ya basıyorum.
<laughs> Abi bir sağ bir sol yaparsan bak hiç oynayamaz.
Abi durmuyor.
<laughs>
Dursa alıştım A, D'ye basmaya da kamerayı da değiştiriyorum sürekli. Tamam, sadece D'ye basacağız. İnanalım da.
Evet, daha yeni güzel gidiyordun abi bak. Beyaz çizgiyi takip et abi full.
Abi bu nasıl bir duygu biliyor musun? Yeni bisiklet sürmeyi öğrenmeye çalışıyorum. Ve biraz daha tam düşük acaba.
Değiştiriyor musun abi ayarı?
Yok, tam düşük. Tam mı düşük? Yok lan, tam düşük. Klavyeden beter oldu.
Devam et abi.
Bir dakika, tamam.
Ha. Yani, <laughs> helal olsun abi kullanıyorum. Abi kaybetme bak. Sadece çizgiyi izle abi. Çizgiden taşmamaya çalış.
Sorun çizgi yolda sorun yok ki. Bir de oraya Hasan'ın yeni şey bisiklet sürmesi.
<laughs> Zevkli oluyor ya ama mouse sürünce.
Yok ama şeyden iyiymiş abi. Klavyeden iyi dönüyor en azından. Klavyede dön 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 canım çıkmıyor. Yani bu hepimizi kaza yapalım merak ediyorum.
Hop, kaybettim seni. Dur abi. Mouse mu kullanıyorsun abi sen cidden şimdi?
Abi nazar çarptı.
<laughs> Ay,
Dur dedim dur dedim işte.
aa, çukura girdim.
Olmaz ya. Abi vallahi ben de şey kurtaramam.
<laughs> Abi baksana şuna. Çukura girdim abi.
Geri gelmiyor mu?
Bir dakika abi.
Tamam. Yardıma gelir mi?
Dur abi dur. Ben çıkacağım şimdi. Ya da çıkamayacağım. Şu az ittirsen abi. Çıkarım ben.
Sen şey mi yaptın ya?
Şu arkanda arkadan dokunduruver abi bana. Ha benim bir dakika aks enik değilmiş ya. Şimdi enik miymiş çıkık mıymış?
Abi önümdeki bir tane kadını sordum. Ne yapayım, önden mi çekeyim? Ne yapayım?
Yok yok abi, önden direkt. Arkadan işte yani.
Ben,
Arkadan ittiriver. Az bir şey. Hadi çamura saplandı.
ben de önden girmiştim. Buna geçip geri geri geliyorum.
<laughs> İttir abi.
Bir dakika abi, buradan gitmiyor herhalde. Bana şeyden vursan abi. Sana göre sağ tarafından. <laughs> Araç gittikçe batıyor yalnız.
<clears throat> Plaka klavyeye döndüreyim.
Tamam. Abi batıyorum.
Petrol geliyor.
Abi bataklığa saplandım gidiyorum abi. Vallahi gittim abi hadi.
Bekle bekle. Petrol ne? Fare gelsin.
Aa gidiyor. Bir dakika abi ya, kaydediyorum değil mi? <laughs> Kaydediyorum tamam.
Benim motor zaten çalışmıyor. Geri geri çalıştı.
Hop gittim. <laughs> Görüşürüz.
Veya da buradasın.
<laughs> Gittim. Bay bay.
Nereye gittin lan sen?
<laughs> Abi
Nereye gittin sen lan?
aşağı düştü.
Ben de bakıyorum, ben de çukura giden bir şeyler var mı orada?
Abi dur dur. <laughs> Sen de gel.
Abi direksiyon sağa sola dönmüyor. Hiç dönmüyor.
Abi ama
Sen nereye gidiyorsun?
abi 400 400 <laughs> kilometre hızlı gidiyorum abi. Ben, o 700'e çıktı. Bir dakika 800'e çıktı hatta.
Mal yaptın ha.
Atla abi atla atla. Burayı unutmayalım. Burası neresi abi?
Abi mezarlığa hoş geldin.
Osnabrück Amsterdam arasındaki A1 yolu. Tamam abi. Ben burayı unuttum.
Ben Duisburg'dayım ha.
Tamam abi, geliyorum ben de. Kaydı da durdurayım. Şeye atayım bunu <laughs> YouTube'a. Şey derim. Bataklığa saplandık. <laughs> Battık diye.
Kanal var mı senin? Kanalın var mı?
Şey abi, Öz Dostlar kanalına atacağım bir dakika.
He. He.